Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Servet. Bugünkü konumuz C F Moto dört yüz elli S R. Motorun sahibi Tuncay. Hemen şuradan Instagram linkini de göstereyim size. Şu anda Tuncay'ın abisi Serhat'la beraberiz. Serhat'ın iki yüz elli S R'ı var, Tuncay'ın dört yüz elli S R'ı var. Biliyorsunuz bu modeller arkadaşlar ülkemizde oldukça konuşuluyor. Hem kronikleri olsun hem fiyatı olsun bayağı bir kıyaslanıyor. Biliyorsunuz Çinliler on numara tasarımlar yapıyor. Şöyle bakın motorun tipine, şekline, şemaline zaten acayip güzel. Fakat bazı kronikleri var. Hepsini konuşacağız detaylı bir şekilde. Hatta Serhat da bize kendi tecrübelerinden bahsedecek. Güzel sürüşler, güzel çekimler yapacağız. Şimdi ben teknik özellikleriyle başlayayım. dört yüz elli C C paralel çift silindirli bir motora sahip. Yaklaşık kırk dokuz nokta altı beygir arkadaşlar motorumuz. Aynı zamanda şöyle etrafında da döneyim. otuz dokuz Newton metre torka sahip. altı ileri vites manuel ve önde şöyle bir önce şeyini göstereyim size. Frenini göstereyim. Hayvan gibi bir freni var Brembo. A B S'miz var. Arkadaki diski de göstereyim hemen size. Şöyle bir arka diskimiz mevcut. yüz altmış sekiz kilo boş ağırlığa sahip arkadaşlar. Yakıt depomuz on dört litre. yüz kilometrede dört nokta üç litre yakıt yakıyor arkadaşlar. Motorumuzun sıfır yüzü beş saniye veya altında. Top speed'i de yüz doksanın üstünde diyor kullanıcısı ama verilere göre yüz doksan yazıyor. Şimdi hemen şöyle genel anlamda tasarımdan bir başlayalım. Şeffaf bir hidroliğimiz var arkadaşlar. Şurada net bir şekilde gözüküyor. Bu motorumuzun kronik arızası şuradaki yağ borusunun patlamasıymış. Böyle bir çilekli milkshake gibi bir şey akıyor arkadaşlar yere o patladığı zaman. Orada ekstra olarak herhalde bir koruma takozu eklenmiş. Şunun ekstra olup olmadığını bilmiyorum ama çok şık duruyor. Uzunca bir zincirimiz var arkadaşlar. Lastiklerimiz C S T marka bu arada. Ya motorun genel görüntüsü çok şık. Farlar olsun, kanatlar olsun. Şöyle önden baktığınız zaman oldukça şık gözüküyor. Ama tabii kafa karıştıran en büyük özellik kronik arızaları. Arkadaşlar şöyle çıkıntılı bir kuyruk tasarımımız var. Farı buraya konumlandırmışlar. Hatta dur kontağı açalım. Kontağımızı açalım. Bakın bu şekilde bir far tasarımımız var. Şu şekilde bir uzatma yapıp plakayı oraya konumlandırmışlar. Şurada bitiyor arkadaşlar. Çamurluğumuz arkada bitiyor. Artçı selesi fena değil diyorlar artçı olan arkadaşlar. Hemen şöyle bir parça kalitesiyle devam edelim. Çünkü motora oturur oturmaz hissettiğim plastik kalitesinde böyle birkaç ufak tefek oynamalar, garip durumlar var. Fena değil arkadaşlar. Şöyle elimi gelen yerlere ittirip kaktırıyorum. Gayet güzel duruyor. Ön tasarımdan farımıza bakalım bu arada.
Şöyle bir gündüz farı eklemişler arkadaşlar. Arkadaşlar sinyalleri aynalara eklemişler burada. Hemen arka tarafta da nerede olduğuna bakalım. Arka tarafta da şu plaka için yapılan çıkıntıyı eklemişler. E, gidonuna ve göstergesine bir bakalım. Neler varmış. Gidondan başlayalım. Gidonda burada göstergeyi kontrol ettiğiniz tuşlar var. Sinyaller var. Kornamız var. Şurada da kill switch ve marş tuşumuz var. Aynı yere eklemişler. Hemen onun altında dörtlülerin olduğu tuş var. Şeffaf bir hidrolik var yine. Arka tarafta olduğu gibi. Göstergemiz bu motorun zaten en can alıcı özelliği göstergesi. Şimdi şuradan göstergede neler var bakalım. Buradan ayarlar var. Göstergenin şeklini, şemalini değiştirebiliyorsunuz. Kilometre mi, mil mi, saat formatı nasıl olacak, derece mi, işte Fahrenheit mi, onları ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada uygulaması var. Uygulamada ne kadar yattığınız, yattınız mı, yatmadınız mı, sonra biri dokundu mu, dokunmadı mı, titredi mi, o detayları görebiliyorsunuz. İşte motorun her detayını görebiliyorsunuz. Brightness eklemişler. Trip reset, Overspeed alarm koymuşlar. Mesela örnek veriyorum işte yüz yirminin üstüne çıktığımda uyarı ver tarzında onu ayarlayabiliyorsunuz. Gear Change Reminder eklemişler. Yani şu demek, altı bin beş yüz R P M'de bana vites atmam gerektiğini hatırlat diyorsunuz. Telefonunuzu bağlayıp buradan, e, Bluetooth'la görebiliyorsunuz ne olduğunu ne bittiğini. Navigasyon, cart curt, müzik, bunlara bakabiliyorsunuz. Zaten settings'i size gösterdim. Şuradan Miles Info. Bak mesela ne yapmış bu motor? bin sekiz yüz doksan beş kilometrede seksen beş saattir çalışıyor. E, ortalama speed otuz üç, yüz kilometrede dört nokta sekiz litre yakmış. Burada uyarılar var. Servise ne zaman gideceği var. Başka da bir durum yok. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de gidonda unuttuğum şurada selektör tuşu varmış. Onu size söylemeyi unuttum. Motorumuz boşta. Çalıştıralım. Ya egzozun sesi çok güzel. Şimdi size deneyimlerini aktarması için Serhat'ı davet ediyorum. Bakalım.
Merhaba, ben Serhat. iki yüz elli S R kullanıyorum normalde. Bu motor benim değil, kardeşimin motoru. dört yüz elli sadece nasıl diye merak ettiğimden bir haftalık ödünç aldım. bin kilometre falan yaptım. Motor iki yüz elliye göre gerçekten çok iyi, inanılmaz bir torku var. Hızlanması falan gayet güzel. Sesi özellikle benim en çok beğendiğim sesi.
Motor kapatalım. Motor iki yüz elli S R'a göre parça kalitesi olarak da güzel. Ee, şu ana kadar ne ben ne kardeşim C F Motor ile ilgili herhangi bir problem yaşamadık. Benim kullanan arkadaşlarım var. Onlarda da herhangi bir problem olmuyor. Genelde insanlar bir şey olduğunda parça bulamıyorsun falan diyor ama parçası gayet bulunabiliyor. Büyük bir kaza yaptığınızda zaten çoğu motorda parça bulamıyorsunuz. dört yüz elli S R ile ilgili söylemek istediğim, motorun en güzel yanı kendi uygulaması var. Kendi uygulamasından ne kadar eğildiğiniz, ne kadar sert frene bastığınız, kaç kilometre hıza çıktığınız gözüküyor. Ben en fazla yüz doksan dört basmışım. Motorun hızlanması en güzel yanı hızlanması diyebilirim. Kronik olarak dört yüz elli S R'da arkadaşın söylediği şekilde yağ borusunda patlama oluyor. Onun dışında bir sıkıntısı şu ana kadar duymadım da görmedim de. Fiyat olarak ise şu anda güncel fiyatı üç yüz altmış bin diyebiliyorum liste fiyatı ama iki bin yirmi beş model fiyatı o. iki bin yirmi dörtler hala piyasada olduğundan, yirmi beşler gelmediğinden şu anda iki yüz seksen binleri falan da sahibinden de yirmi dört modeller var diyebiliyorum. Gayet memnunum ben. Hani iki yüz elliden çok memnun değilim çünkü biraz motorun torku az olduğundan, yavaş kaldığından pek bir güven vermiyor ama dört yüz elli kesinlikle çok iyi. Ya şöyle iki yüz elli bin olanın alabileceği en mantıklı motorlardan biri. Hani fiyatına göre gerçekten fiyat performans. Çin malı bir Japon yerini kesinlikle tutmaz. Hiçbir zaman da tutmayacak. Ama daha düşük bütçesi olan kişiler için bence mantıklı. Evet, sizinle birlikte Antalya'nın en güzel yollarından birisi Kemer yoluna geleceğiz şimdi. Yol çok güzel, hem viraj yapmak için hem de sürüş için çok iyi. Bugün hava da ayrı bir güzel. Ee, sadece şöyle bir sıkıntımız var. Motorumuzun tekerleri C S T olduğundan dolayı pek bir güven vermiyor açıkçası bana. O yüzden virajlara çok hızlı giremeyeceğim.
Motorun çok rahat bir dinamiği var. Elleri bırakınca rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ufak tefek olsa yana çekebiliyor ama bence gayet güzel. Motorun zaten hani hızlanmasını gerçekten söyleyebilecek bir şeyim yok. Bundan bir yıl önceye kadar hiç motor kullanmayı dahi bilmiyordum ben. İşte ilk motorum iki yüz elli S R oldu. iki yüz elli S R'ı aslında seviyordum ta ki bunu kullanana kadar. Bunu kullanmaya başladıktan sonra iki yüz elli S R bana çok yavaş gelmeye başladı. Ya ama şöyle bir gerçek var ki ilk motorum dört yüz elli S R olmuş olsaydı şu ana kadar çoktan bir yere girmiş olurdum. Çünkü iki yüz elli S R ile bile kazadan döndüğüm çok fazla olayım oldu. Şimdi burada size motorun ne kadar hızlı kalktığını göstermeye çalışacağım. Dikkat. seksen, yüz on, yüz otuz, yüz kırk beş ve yüz altmış. Yani gördüğünüz şekilde motorun hızlanması bence gayet iyi. Boşa geçme olayı gerçekten kötü. Hani şu anda dilek boşa atabildi ama bazen ışıkta ışık boyunca vitesi boşa atmaya çalıştığım çok oldu benim. Ama işte onun dışında güzel ya. Yakıt tüketimi fazla biraz. Özellikle son gaz, dip gaz gidince çok fazla yiyor.